Evet, iyi akşamlar Emre abi.
İyi akşamlar sevgili Yusuf.
Ee, akşamüstü e, flash bir gelişme yaşandı. Ee, malumun ilanı son günlerde beklenen Erol Bulut ayrılığı Fenerbahçe'de yaşandı. Yerine e, sezon sonuna kadar teknik sorumlu olarak Emre Belözoğlu'nun getirildiği duyuruldu. Biz de sıcağı sıcağına değerlendirelim dedik abi. Nedir görüşlerin?
Kesinlikle malumun ilanı olmuş zaten. Hani Allah'ın bildiğini kuldan saklamamak gibi bir şey oldu.
Evet.
Ee, adeta e, fitillenmiş, şey ateşlenmiş fitildi. Ee, zaten beklenen bir olay. Ama şu an aynı bomba Emre'nin kucağına düştü diye düşünüyorum bir nebze. Ee, aslında Fener açısından çok çok olumlu. Çünkü büyük takımların ve hele ki böyle kadro derinliği yüksek, enerjisi yüksek oyuncularla dolu büyük takımların e, kan değişimi veya nasıl diyeyim o frekansların tutmadığı hocaların değişimi takımlara hep olumlu yansımıştır. Bu son virajda, son çeyrek diyebiliriz bu artık e, kalan haftalara.
Evet, kesinlikle.
E, bu kalan son çeyrekte çok ciddi ve güzel bir hamle oldu diye düşünüyorum aslında Fenerbahçe için. E, ama bu hamlede eğer rüzgarı yakalarsa ki yakalayacağını düşünüyorum. Kadro derinliği falan diğer takımlara göre çok çok müsait. E, diğer takımlarda kadro derinliği vesaire rotasyon çok fazla yok. E, bu kan değişimiyle birlikte bu rotasyonu doğru kullanabilirler ise Fenerbahçe'nin e, bu son virajın tamamında kayıpsız geçer, geçer, geçebilecek gücü var. Geçtiği takdirde de ligde çok ciddi söz sahibi olur. Hatta şampiyonluğu ilan edebilecek derecede olabileceğini düşünüyorum. Çünkü şu an fikstür anlamında diğer rakiplere falan baktığımızda hep Trabzon, Antalya, şey Alanya gibi birçok takımla maçlarının olduğunu biliyoruz ve bunların hepsinin ciddi takımlı.
Bir tek Alanya'yla, bir tek, evet, bir tek Alanya'yla oynayacak abi zannediyorum.
Yok şey yani Beşiktaş, Galatasaray, Trabzon vesaire baktığımız zaman ciddi takımlarla oynayacağını biliyoruz ve e, önemli rakiplerle karşılaşacaklar.
Evet, evet, evet.
Bu da son çeyrek dediğimiz bu kısımda hoca değişikliğiyle Fenerbahçe'nin e, acaba at başı öne geçer mi acaba? Kıl payıyla acaba hani o Denizli efsanesinde olduğu gibi olur olmaz gibi bir telaşeye sokabilir mi? Herkesi heyecanlandırabilir mi tekrar diyoruz. Keşke heyecanlandırsa, keşke tekrar heyecanlansak diyorum. Çok sevinirim, çok güzel olur. Mesut Özil'in e, daha dirayetli oynadığı sakatlıktan dönüşte e, o orta e, dört ikinin dört ikinin o ikilisini güzel bir tandem oluşturup e, çok ciddi bir şekilde e, Emre Hocam'ın da bölgesi olduğu için söylüyorum. Güzel bir tandem oluşturup orada çok ciddi bir e, değişiklik veya orada ciddi bir e, sabitleşme görebiliriz. E, bir orada böyle hani artık oynasın birisi, bir on maç görelim o adamı diye düşünüyorum.
Evet, kesinlikle abi ben sana evet, ben sana şunu sormak istiyorum.
Bunu inşallah sağlayacak, güzel olur diyorum.
Ee, Erol Bulut'un ayrılacağı bir iki gün içerisinde e, dillendiriliyordu zaten. Peki Erol, e, Emre Belözoğlu'nun geleceği e, sanki sürpriz oldu. Hani en yakın adaylardan biriydi ama sportif direktörlük koltuğunu bırakıp teknik direktörlük koltuğuna oturacağını zannetmiyorduk. Kendisi de böyle beyanatlar veriyordu. Hani başka bir hoca gelmeli miydi?
Hı hı.
Gerçi son hafta, son düzlük, ondan bahsediyoruz zaten. Emre Belözoğlu geldi.
Evet.
Bu senin için bir sürpriz oldu mu?
Benim için sürpriz olmadı aslında. Hani şey olarak sürpriz olmadı. Şöyle söyleyeyim. Ben zaten Emre Belözoğlu'yla ilgili bir altyapı çalışmasının veya Emre Belözoğlu'na olan güvenin, güven tazelemenin, hatta onu bir nebze de olsa bir sonraki döneme ait kısmi minik bir hazırlık amaçlı oraya atılacağını falan da düşünüyorum ama Emre Belözoğlu cephesinden çok mantıklı gözükmediğini söyleyebilirim. Niye? Aslında çok büyük bir risk ve kucağına bir bomba aldı. Yani kötü giden bir gidişat var.
Evet, kesinlikle.
Kötü giden gidişat var. E, stabil değil hiçbir şey. Ve bu e, olumsuz yansıdığı takdirde eğer havayı yakalayamazsan, o iki maç alamazsan diyeyim, iki maç alamazsan e, çok ciddi şekilde Emre Belözoğlu'nun da bir sallantıda olacağı, her an değişiklik olabileceği ki e, sezon sonunda e, başkanlık seçimi vesaire gibi durumlar da söz konusu.
Hı hı.
E, bu başarısızlığın e, zaten hani ekipçe yaşandığı imajı verebilir. Yani e, Erol Hocam da sorun yaşadı. Devamında ekibinde olan sen de devam ettin. Senden de verim alamadık gibi bir algı yaratabilir. Bu Emre Belözoğlu'na patlayabilir ki eğer başarısız olursa, ama eğer başarılı olursa e, takımın kurulmasında ve desteğinde birçok emeği olan e, alo ben Emre abin diye e, birçok yerde e, resmen e, patlama yaşayan ve takımda büyük, aynen efsaneleşen ve takımda büyük emeğinin olduğunu bilen ve orada kalmasını ben dahil istediğim bir kişi.
E, efsaneleşen. Evet, kesinlikle abi.
Emre Belözoğlu, Emre Belözoğlu iki ya da üç maç alırsa bence güzel gidişat yakalar ve seneye de bence düşünebilirler.
Evet.
Hani değerlendirirler sadece diye düşünüyorum.
Zaten sportif direktörlük e, koltuğu bizim ülkemizde hala anlaşılamayan bir e, mevki koltuk olduğu için e, zaten buraya evrileceği bir görünen köy kılavuzu istemez misaliydi. Çünkü geçmiş sene Fener, geçmiş senelerde Fenerbahçe Aykut Kocaman'la da bunu denemeye çalıştı. Sonrasında Daum'un şampiyonluğu kaçırmasıyla Aykut Kocaman da o koltuğa gelmişti. Bu malumun ilanı oldu Çok dillendirilmese de, yapılmaya çalışılsa da. Bir de şu açıdan bakmak istiyorum abi. Ali Koç e, başkanlığının üçüncü yılı dolarken altıncı teknik adamıyla çalışacak. Bu açıdan nasıl bakarsın? Ali Koç gibi bir iş adamının istikrarın e, yani şirketlerinde, holdinglerinde muhakkak ki bir istikrar, e, bir sabırla bu noktalara gelen bir şirket var. Bunu Fenerbahçe Spor Kulübü'nde yapamamasının sebepleri neler sence?
Ee, daha önceki programlarda söylemiştim. Ee, yani biraz istikrarlı çalışma isteği var Ali Koç'ta ama e, Erol, Erol Bulut'a bu kadar e, sabretmesini gerektirecek gerçekten hiçbir şey yoktu. Çünkü e, haftalardır Erol Bulut hocamızdan ne e, varyasyon, ne e, rotasyon, ne de bir e, şey izledik. Hani e, nasıl söyleyeyim, takımın bir temel taşı iz- olarak hani böyle şu top futbolcuyu şurada artık oynatıyor. Hani on numarasını sabitledi.
Kadro istikrarı, evet, kadro
Kadro istikrarı kesinlikle yok. dokuz numarasını sabitledi diyor muyuz? Diyemiyoruz. Hala Samatta mı oynayacak, Thiam mı oynayacak onu tartışıyoruz. Bu Erol Bulut, Erol Bulut açısından çok olumsuz olduğu için e, bunu çoktan yapmalıydı.
hepsinden de verim alamama durumu vardı zaten.
Ama hani e, şu an baktığın zaman istikrardan ziyade e, kendisini savunabileceği tek şey şu. E, kadro derinliğimiz var. Bunu kullanamadık. Önüne her şeyi serdik ama hiçbir şekilde verim alamadık. E, ve Emre Belözoğlu'nun da teknik e, adam kariyeri olmamasına rağmen e, kariyeri e, Erol Bulut'a nazaran e, başarılar ve e, güzel anılarla dolu diye düşünüyorum. Bu da e, çok çok etkileyecektir bunu. Ve baktığımız zaman da
Evet abi, şu kesinlikle bir şey eklemek istiyorum ki e, Emre Belözoğlu biliyorsun, ben Alo ben Emre abim muhabbetinde e, Fenerbahçe bazı futbolcular Fenerbahçe ile başka takım arasında gidip gelirken Emre Belözoğlu sayesinde Fenerbahçe'ye döndüklerini biliyoruz. Mesela Mert Hakan Yandaş transferi, yine devre arasında olan İrfan Can transferi Emre sayesinde Fenerbahçe'ye dönen transferler. Burada Emre'nin sanki kendi kendine yakın olan futbolculardan bir on bir oluşturup kalan on haftayı öyle oynayacakmış gibi bir durum görünüyor. Sen ne diyorsun?
kesinlikle böyle bir şey söz konusu. Zaten hani e, Erol Bulut'a karşı hani bir inanç kaybı olduğunu görüyoruz. Takımda bir inançsızlık var.
O evlilik bitmişti zaten.
Yoksa bu takım, bu takım yoksa hani e, ölüsü para eder derler ya, ölüsü top oynar zaten bu takımın. Emre Belözoğlu'nun kendi yarattığı takıma aslında kendi başına geçmesi bence daha doğru bir strateji olma ihtimali var ve bunu sonraki sene içinde saklayıp bir proje olarak görebilirler diye düşünüyorum. Yani ben bir sonraki seneyi de hani bağlamak istiyorum bu konuda.
Yani bu önümüzdeki seneye de bir düzen oluşturma, bir nizamiyet oluşturma, bir kadro istikrarı oluşturma anlamında bir altyapısını oluştur.
Başarılı olursa devam eder mi diyorsun Emre seneye abi?
Tabii ki, tabii ki başarılı olursa kadronu oluştur, nizamiyeti oluştur, bana istikrarı sağla, seneki başkanlık seçiminde seninle devam edelim gibi bir e, yapılanmaya içine girmiş olabilirler diye de düşünüyorum.
Evet. Bugün e, Erol Bulut'un ayrılışı, Emre Belözoğlu'nun e, Fenerbahçe'nin son on haftada teknik sorumlusu olmasını konuştuk Emrah Yeşil'le beraber. Bunun içinde riskler barındırdığını e, anlattı Emrah Yeşil. Bunu kalan on haftada göreceğiz. Emrah abi ağzına sağlık diyorum.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. İyi akşamlar diliyorum.
E, iyi akşamlar. Pandemide futbolda e, yeni gelişmelerle görüşmek üzere.